Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mert tekrardan. Ee, bugün Mısır'daki ikinci günümüz. Pardon, üçüncü günümüz. Ee, dalışa gidiyoruz. Biraz erken kalktık onun için. O yüzden gözlerim böyle.
Yazıklar olsun sana.
Ee, herkes uykusuz. Sabah erken saatte başlıyor bu etkinlik. Çok erken saatte yapılan etkinliklerden hoşlanmıyorum ama kahvaltı ettik, kahve falan içiyoruz. Sonra bir servis bize gelip alacak. Ondan sonra gideceğiz hep beraber. O süreci de göstereceğim. Birazdan o zaman serviste görüşürüz. Yine çok çılgın bir yolculuk yapıyoruz. Mısır'ın şoförleri çok çılgın gerçekten. Allah Allah.
Yolu tersten gitmeye çalıştı.
Yolu tersten gitmeye çalıştı az önce. Başka bir adam engel oldu. Diğer taraftan U çek bak. Gene laf atıyor adama. Tersten geçmesine izin vermeyen adama. Neyse, yola çıktık, inşallah ölmeden varacağız. Oh, bayağı bir sıkıntılı bir yolculuğun ardından vardık. Şimdi şeye, tekneye doğru gidiyoruz arkadaşlar. Arabada bir şey çekemiyorum çünkü çok stres oluyorum bu adamlar araba sürerken. Böyle birbirlerinin önüne atlıyorlar falan. Çok değişik kullanıyorlar ya. Tehlikeli kullanıyorlar yani. Olan havada biraz e, ya şey rüzgarlı. Birazcık soğuk yani. Şort tişört duruyoruz ama bir tık soğuk şu an. İnşallah üşümeyiz. Ama şey, şu an bulunduğumuz yer güzel. Muhtemelen bir otelin şeyindeyiz yine. Bizim kafileyle gidiyoruz. Tekneye bineceğiz. Oradan İki noktaya dalış yaptıracaklar. Island diye bir yere gidiyoruz yani. Adamın dediğine göre böyle diyor ki Maldivlere benziyor orası diyor. Öyle bir yerden dalış yapacakmışız. Bakalım yani. Buraya gelen herkesin şiddetle tavsiye ettiği bir şey dalış. Biz de onu dene- deneyimleyeceğiz birazdan. <laughs> Ne oldu, üşüdün mü ya? <laughs> Sana bakayım. Profesyonel misiniz hanımefendi?
Değilim.
Arkadaşlar dalış kıyafetlerini giydik. Aşırı rüzgar var ya şu an. Sesim kötü geliyor olabilir. Dalış kıyafetlerini giydik. Birazdan gideceğiz dalışa. Kıyafetler de ıslakmış. Şu an biraz üşüyoruz ya rüzgar estikçe. Kaç yıldır Kızıldeniz'de dalıyorsunuz hanımefendi? Hayatınız dalmakla geçmiş gibi. Profesyonel dalışçı mısın be? Hayatını diving'e adamış bir kadın.
Hayatı diving'de bulacak bir adam.
<laughs> Aa, tekneye bindik arkadaşlar. Teknedeyiz. Şimdi birazdan dalış noktasına gideceğiz. Hava biraz rüzgarlı, o biraz düşündürücü ama şu kıyafet şu an beni terletmeye başladı. İçimde yani soğuk olmasına rağmen içerisi sıcak şu an. Bakalım. Harekete geçtik şu anda. Bu White neydi ya? White Island mıydı? New Island?
Ne?
Ne Island gideceğimiz yer? White Island mıydı?
White bir şey değildi ya.
Bir şey Island'a gidiyoruz da böyle ne adasıydı ya o? Beyaz Kum Adası değil mi?
Iceland ne bir şey diyordu.
Sen White de geç.
Ha, Iceland, Iceland. Iceland. Iceland'a gidiyoruz.
Sen <laughs> şeydi. White Sand e, Island ya.
<laughs> Ee, şimdi oraya doğru gidiyoruz. Biraz yavaş hareket ediyor tekne. İlk defa dalacağım için bir tık heyecanlıyım. Tabii Tuğba yıllar yıllarını dalışa verdiği için onda öyle bir heyecan yok. <laughs> Serkan da öyle. Zaten şöyle oturuşundan anlayabilirsiniz yani. Bu işe yıllarını vermiş dalgıç oturuşu.
Çok rahat.
<laughs> Çok rahat. Tekne biraz sallanıyor ama sıkıntı yok. Şimdi şöyle yerlerden geçiyorum. Güzel. Gideceğimiz ada da şurada karşıda kalıyor galiba.
Bilmeden niye yorum?
İki farklı iki farklı noktadan dalacağız. Şimdi ilk noktaya doğru gidiyoruz.
Y si tú me quieres, ven pa' aquí, te atreves. Dame esto lento, quiero sentir tu cuerpo. Volamos juntos, cuando estamos juntos. Ven pa' aquí, mi amor, hacemos el amor, el mundo se paró, solo esta pasión. Mira, me siento el calor de tu mira. Cuando estás cerca estoy tranquila y no me importa nada. Fuego, yo siento contigo un fuego. Me mata el olor de tu cuerpo y no me importa nada.
Feel the warmth of the summer. I get lost in the colors, golden hours in your eyes. There's a world to discover, all of me's full of wonder. In your light, I'm paralyzed. Can we, can we, can we stay forever and ever? This must be love. This must be what I've been dreaming of. It's a garden, I'll stay for hours, so alive with wildflowers, so they're blooming all around. I hear a symphony when you're here with me. Oh, I'm lifting off the ground. This must be love. This must be what I've been dreaming of.
Saça bak ya. Arkadaşlar tekrardan merhaba. Şimdi ilk dalış rota, ilk dalışı yaptım. on dakika falan sürdü. Vallahi ben hayatımda ilk defa dalış yapıyorum. Çok iyiydi yani dalış olayı. Ee, bir, yani bir on beş yirmi dakika daha sürseydi belki daha güzel olurdu. Bu arada çok rüzgar var ya. Sesim nasıl geliyor bilmiyorum ama inşallah bozuk gelmiyordur. Bir on beş yirmi dakika sürse çok daha iyi olacaktı. Yani şöyle şu şeylerde şurada mercan, mercanlar var. <clears throat> Onların dibine daldık böyle. Keyifliydi. Ee, orada birkaç görüntü çektim ve izlediniz. Bugün biraz rüzgarlı da su biraz bulanık. Umarım görüntüler iyi çıkmıştır yani, emin değilim. Ama güzeldi. Şimdi bir yemek yedik. Buz gibiydi yemek. Bok gibi bir tövbe estağfurullah. Çok kötü bir yemek yedik. Şimdi oradan sonra çıkacağız. Ee, diğer dalış rotasına doğru gideceğiz.
طب ماشي يلا.
<laughs> Ne oldu ya? Yoruldun mu? Nasıldı?
İyiydi ya. Yunus gördük ya.
Yunus mu gördün?
Ha.
Belki de benim, benim gördüğüm de Yunus'tu belki de. Hepinize merhaba arkadaşlar. Tekrardan merhabalar. Şimdi e, bu dalış muhabbetini bitirdik. Duşmuş aldık. Ancak böyle bir kendime gelip e, kapanış yapmak istedim. Kısaca bu dalışla ilgili tecrübelerimi söylemek istiyorum. Bir defa buraya gelirseniz mutlaka bu dalış işini yapmak lazım. Çünkü sanki böyle bir akvaryumda yüzüyormuşsunuz gibi bir hissiyatı var. İçeride mükemmel balıklar var. Yani bizim şansımıza biraz su bulanıktı. Rüzgarlı bir gündü bugün. Biraz su bulanıktı. Belki görüntüler tam çıkmamış olabilir.
Ama böyle akvaryumda göreceğiniz rengarenk çok güzel balıklar var. Böyle dibinizden yüzüyor falan. Çok güzel bir deneyim. Ve de çok yani fiyat olarak da makul. Ee, yeme içme tüm gün falan filan otuz beş dolar gibi bir şey ödedik kişi başı. Ee, ve yani yaklaşık bir altı saat falan sürdü değil mi? altı saat. Sabah sekizde gittik işte, dörtte geldik. on sekiz. Yani neyse işte biraz sürüyor. Yani güzel, keyifli bir şey ama bizi biraz katakulliye getirdiler. Lan müzik de var galiba. Bizi biraz katakulliye getirdiler. Bizi iki noktada size gezdireceğiz dediler. Ee, tek noktada iki kere daldırdılar. Neyse, yapacak bir şey yok. Onun dışında Mısır'ın şoförleri. Neyse, bunu başka bir videoda değineceğim. Ee, kısacası güzel bir gündü. Bu deneyimi size de yaşamasını tavsiye ederim. Buraya geliyorsanız mutlaka bir dalış yapın derim. Buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.